Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı, yaygın olarak bilinen ve kullanılan adıyla Conference of Parties, Taraflar Konferansı, kısa adıyla COP. Bu yıl Azerbaycan başkenti Bakü'de gerçekleşiyor. COP yirmi dokuz bugün iklim değişikliğiyle mücadelede en üst düzey karar organı olarak kritik bir öneme sahip. Burada alınacak kararlar sadece küresel iklim politikalarıyla değil, aynı zamanda ülkelerin gelecek iklim politikalarıyla ve enerji ve çevre politikalarıyla da alakalı. Bu nedenle COP iklim değişikliğiyle mücadelede kullanılan araçları ve politikaları uluslararası ticaretin ve uluslararası ticaret politikalarının konuya nasıl fayda sağlayabileceğini, işbirliği unsurlarını yakından takip edebilmek için çok anlamlı bir platform. Ee, Bakü Olimpiyat Stadyumunda gerçekleşiyor bu yılki COP yirmi dokuz. E, açılışı konferansın gündemi üzerine uzlaşı sağlanamaması sebebiyle e, geç saatlere kadar uzadı. Brezilya, Güney Afrika, Hindistan ve Çin'in e, oluşturduğu Basic Bloc, Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizması yani S K D M gibi ticareti kısıtlayıcı önlemlerin tartışılmasını talep etti. COP yirmi dokuz e, başkanlığı bu önlem, önlemleri resmi gündemine almadı ancak gayri resmi olarak tartışmasına karar verdi. S K D M çoğunuzun bildiği gibi karbon sızıntısını e, önlemeyi ve ihracatçı ülkelerin karbon fiyatlandırma mekanizmalarını kurmasını teşvik eden e, bir e, inisiyatif. E, birçok gelişmekte olan ülke S K D M'yi eleştirse de bu ve benzeri mekanizmalar ticaret ve iklim politikalarının kesişim noktası olarak giderek daha da önemli hale geliyor. Çin, COP'ta sadece S K D M'yi tartışmak istemiyor. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin bataryalar hakkındaki düzenlemelerini ve Amerika'nın temiz enerji sektörlerindeki yerli üreticileri sübvanse eden enflasyon azaltım yasasını da e, ve bunun da e, bunun gibi küresel ticaretin üzerinde önemli etkilere sahip iklim politikalarını da görüşmek istediğini belirtiyor. Önümüzdeki yıl e, Taraflar Konferansı Basic Bloc'un e, bir parçası olan Brezilya'da gerçekleştirecek. Dolayısıyla S K D M e, bu yılki Taraflar Konferansı'nda gündem maddesi olarak yer almasa bile Brezilya'nın ev sahipliğindeki COP otuz toplantısında e, gündemde alı-, yer alanı, yerini alacak diyebiliriz. Konferans e, gündemiyle ilgili diğer bir uzlaşmaz, e, uzlaşmazlık konusu da Paris Antlaşması'nın karbon kredilerinin ticaretiyle ilgili e, maddesi. Bu madde temel metodolojik standartların onaylanması ile ilgili.
Bakü'deki COP yirmi dokuz gündeminde Paris Antlaşması'nın küresel karbon piyasasını hayata geçirecek altı nokta dördüncü maddesi onaylandı. Küresel karbon piyasası için çalışmalara başlamak üzere anlaşmalara varıldığı duyuruldu. Bu küresel karbon piyasasının işletimini kim üstlenecek? Bunu dolayı, doğal olarak bu platformun öncülüğünü yapan Birleşmiş Milletler deruhte edecek. Bu mekanizma ile karbon emisyon azaltımlarının e, uluslararası ticaretine olanak tanıyarak yüksek emisyona sahip ülkelerin beyan ettikleri e, ulusal karbon azaltım hedeflerine ulaşabilmek için karbon kredisi satın alınmasına e, imkan sağlanıyor. Böylece gelişmekte olan ülkelerde karbon azaltımı projeleri geliştirerek finansman çekme imkanı buluyorlar. COP yirmi dokuz Başkanı Muhtar Babayev, karbon ticareti yoluyla ulusal katkı beyanlarının uygulama maliyetinin yılda yaklaşık iki yüz elli milyar dolar azaltılabileceğini belirterek bu mekanizmanın küresel ekonomiye katkısına işaret etti ve ülkeler arası işbirliği imkanı ile maliyet etkinliği sağlaması açısından, açısından da önemine vurgu yaptı. Diğer taraftan küresel karbon piyasası ile ilgili bu onaylamaya kararın aceleye, bu oylamayla birlikte kararın aceleye getirildiği, kuralların yeterince tartışılmadan benimsenmesinin COP sürecine olan güveni baltaladığı yönünde eleştiriler de geldi. Karbon piyasasında alım satım yaparak gelişmiş ülkelerin yurt dışında ucuz iklim eylemlerini finanse ederken kendi ülkelerinde emisyon azaltımını geciktireceklerine yönelik endişeler de dile getiriliyor. COP yirmi dokuz boyunca ülke temsilcileri arasında müzakereler devam edecek ayın yirmi ikisine kadar. Bu e, taraflar konferansı finans e, COP'u olarak adlandırılıyor ve taraflar gelişmekte olan ülkelerin sera gazı emisyonlarını azaltmaları ve aşırı hava koşullarının olumsuz etkilerine uyum sağlamak için ihtiyaç duydukları fonlara erişim için yeni bir küresel çerçeve oluşturmaya çalışacaklar bu konferans boyunca. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in şu sözü finans COP'u söz konusu olduğunda hem teşvik edici hem de uyarıcı. Climate finance is not charity, it's an investment. Yani iklim finansmanı bir hayır işi değil, aynı zamanda bir yatırımdır diyor Antonio Guterres. Taraf ülkeler arasındaki müzakerelerden ayrı olarak bir de katılımcı ülkelerin pavilyonlarında, uluslararası kurumların ve bölgesel entegrasyonların pavilyonlarında çeşitli paneller, strateji ve rapor lansmanları da yapılıyor.
Dünya Ticaret Örgütü, Uluslararası Ticaret Merkezi I T C, Uluslararası Ticaret Odası I C C ve Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı UNCTAD geçen yılki COP'ta ilk kez birlikte bir ticaret pavilyonu açmışlardı. Bu yıl Azerbaycan İhracat ve Yatırım Teşvik Ajansı Azpromo, uluslararası ticaretle ilişkili bu dört kurum işbirliğinde bir ticaret ve yatırım pavilyonuna ev sahipliği yapıyor. Dahası ticaret ve yatırım pavilyonu hem ülke pavilyonlarının ve delegelerin bulunduğu mavi bölgede hem de genel katılıma açık olan yeşil bölgede de etkinlikler düzenliyor. Bu şekilde ticaret, yatırım ve iklim eyleminin kesişimindeki kritik konularla ilgili paneller, workshoplar, üst düzey programlar, interaktif tartışmalar, e, sergiler ve networking e, etkinliklerini çeşitlendiriyorlar, e, çeşitlendiriyorlar ve ilgili tüm taraflara da bu vesileyle hitap ediliyor. Türkiye Pavilyonu, U N F C C Pavilyonu, Ticaret ve Yatırım Pavilyonu ve Dünya Bankası Pavilyonu'na komşu denecek bir mesafede Azerbaycan Ülke Pavilyonu'yla bitişik konumda. COP yirmi dokuz esnasında Türkiye'nin uzun vadeli iklim stratejisi açıklandı Sayın Bakanımız tarafından. iki bin elli üç yılına kadar Türkiye'nin elektrik talebinin yüzde altmış dokuz nokta birinin yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanması, güneş ve rüzgar enerjisi gibi kaynakların yaygınlaştırılması, sanayi sektöründe enerji verimliliğinin yüzde otuz beş arttırılması, düşük karbonlu üretim teknolojilerinin benimsenmesi hedefleniyor bu stratejiyle. Örneğin demir çelik sektöründe emisyonların iki bin kırka kadar yüzde yirmi nokta altı ve iki bin elli üçe kadar da yüzde doksan dokuz nokta yedi oranında azaltılması planlanıyor. Türkiye Pavilyonu'nun COP yirmi dokuz boyunca yoğun da bir panel programı var. Biz de İstanbul Maden ve Metal İhracatçıları Birliği olarak tam da lansmanı yapılan stratejilere hizmet edecek şekilde çelik sektörümüzün karbonsuzlaşması hakkında bir panel düzenliyoruz.